Bak Hayriye, sakın buraya gelme, tamam mı? Ya bu seni ilgilendirmez canım. Meltem Hanım'ın senden akıl alacak hali yok. Akıl almaz o, ancak verir. Hayır bak gelmeyeceksin dedim. Sen karışma bu işe. Evet çıkacağım ben. Evet. Hemen esnek çalışıyorum artık. Esnek bir insan oldum. Bak bir daha söylüyorum, gelme ha.
Hoş geldin Hayriye.
Sen de hoş geldin.
Yüreğime iniyordu ya. Bir şey söyleyeceğim. Emine çıktı mı?
Çıktı. Hadi Meltemciğim gel otur. Gel. Gel hemen gel gel gel. Hadi bakalım otur. Derin derin nefes alıyorsun. Derin derin. Madem ki boşanıyorsun, artık benim uzmanlık alanıma girdin.
Hayriye.
Sus sus sus. Hiç cevap verme. Hadi bakalım. Şimdi derin derin nefes alıyorsun. Hadi. Alıyorsun, veriyorsun. E hadi ama. Alıyorsun, hadi. Çek içine, çek, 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 çek. Ver. Çek. Ver. Bak bir şey söyleyeceğim sana. Ben kaç defa boşandım biliyor musun? Hı? Ha bak bir de şey var. Ayrılıklarım var. Hiç evlenmeden ayrıldıklarım. Ya. Ne yaptım biliyor musun? Erken uyarı sistemi kurdum. Yani şöyle, biriyle tanıştığım andan itibaren ondan ne zaman ayrılacağımı hissedebiliyorum. Vücudum bana erken uyarı sistemi veriyor. Aynısından sana da kuracağız, tamam mı? Hadi bakalım şimdi rahat ol. Rahat. Lütfen rahat ol.
Rahatım ben, rahatım.
Hadi derin derin içine çek nefes, hadi. Ver şimdi. Hadi bakalım nefes alıyoruz. Derinden böyle. Veriyoruz. Evrene gönderdik. Çok güzel, harika. Bir daha. Bak şunu unutma. Her ayrılık bir şey katar insana. Yani hiç unutmam. Bir gün boşanıyorum birinden. Yani hatırlamıyorum kim olduğunu. Ama şu ettiğim lafı çok iyi hatırlıyorum. Oh, iyi ki senden boşanmışım. İyi ki boşanmışım, kendime geldim. Şeytan diyor ki tekrar evlenelim, tekrar boşanalım. Tekrar evlenelim, tekrar boşanalım. <laughs> Hadi bakalım derin derin nefes alıyoruz yine hadi. Çek, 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 çek.
Meltemciğim nasıl? Rahatladım birazcık değil mi?
Çok.
Bak ben işkembeci gibiyimdir, tamam mı? Hep açığım. 24 saat istediğin zaman ulaşabilirsin bana. Doğru alıp verilen bir nefes her şeyi çözer. Unutma.
Sağ ol, sağ ol. Yani benim şu anda yapmak istediğim tek şey yalnız kalmak.
Aa bak ayrıca bizim tedavi de bedava. <laughs> Hava da bedava şekerim. Su parayla ama tedavi bedava. Unutma tamam mı? Hadi kendine iyi bak.
Sen de, sen de. Zaten tek istediğim yalnız kalmak.
Aa tabii canım. Tabii ki yalnız kal. Bu sana çok iyi gelecek. Ama fazla da yalnızlığa alıştırma kendini, tamam mı? Hemen bul birini.
Bye bye, bye bye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.